Cumhurbaşkanı Erdoğan için kullandığı cuntacı başı lafına. Hiç uzatmayacağım. Bir kere çok yakışıksız, çok ilkel, çok serserici bir laf. Kusura bakmasın Özgür Özel. Neden? Çünkü bakın zaten Abdülhamit'i darbeyle indiren bir kere cuntayı, İttihatçıları, Jön Türkleri alkışlıyorsun Özgür Özel. Sen Osmanlı'daki cuntacıların devamıyım diyorsun bir. İki, Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş artık. 27 Mayıs darbesi yapılıyor 1960'ta. Menderes ve arkadaşlar asılıyor. O darbeyi destekleyen ve 27 Mayıs'ı bayram olarak kutlatan bir partinin koltuğunda oturuyorsun Özgür Özel. Eleştirdin mi Özgür Özel 28 Şubat'ı? Sizin zihniyetiniz yaptı. Cuntacı başı kime diyorsun sen? Kim cuntacı? 27 Nisan e-muhtırasına siz destek verdiniz. Sizin partiniz destek verdi. Aç arşivlere bak. Yani asker ve yargı vesayetin ne zaman milletin iradesini gasp ettiyse senin partin oradan iktidar devşirmeye kalkıştı. Bu cuntacılık değildir de nedir? Belki de cuntalara karşı, darbelere karşı en iyi savaşmış diyebiliriz. Bakın her sıkıştığında millete gitti Erdoğan. Referandum yaptı, seçime gitti. 15 Temmuz'da ölümüne sokağa çıktı. Senin genel başkanın neredeydi Özgür Özel? Neredeydi? Tankların arasından sıvışıp gitti bir belediye başkanının evinden kran tuvalet kahvesini içerek milletin ölümünü izledi ya. Özgür Özel. Önce dön kendine bir bak. Sen cuntanın militanısın, başı dolamazsın zaten. Birileri sizi kullanır ancak. Dolayısıyla Erdoğan'a ancak cuntayla, cuntacılarla mücadele edenlerin başı diyebilirsin. Askeri ve siyasi vesayetin bitirilmesi, cuntacılığın yok edilmesi noktasında Türkiye tarihinde Erdoğan kadar bedel ödemiş ve mücadele etmiş ikinci bir isim gösteremezsin. Siz de tam tersine, siz derken partiniz hep cuntanın ve darbecilerin yanında yer aldı maalesef. Dolayısıyla bunu da burada belirtmek durumundayım Özgür Özel.